Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz İnfitar Suresi birinci ayetten itibaren devam ediyoruz. İzâ semâ ünfetarat. Gökler yarıldığı zaman ve izel kevâkibün teserat. Yıldızlar dökülüp saçıldığı zaman ve izel biharu fucciret. Denizler patlatılıp akıtıldığı zaman ve izel kuburu busirat. Kabirler deşildiği zaman alimet nefsün mâ kaddemet ve ahharat. Herkes neyi öne aldığını, ne de, neyi de geri bıraktığını bilip anlamıştır. İnsanoğlu dünya hayatını nasıl değerlendirdiğini, ikinci hayatta huzur ve güven içinde yaşamak için neler hazırlayıp gönderdiğini, geriye ne gibi iyi ve kötü izler bıraktığını, ikinci hayata gözlerini açınca daha iyi ve etraflı bilip anlar. Fakat neden sonra? Anlar ama ne zaman anlar? İş bittikten sonra, imtihan bittikten sonra, cezası kesileceği zaman anlar. Cenab-ı Hak böyle bir günün yaklaşmakta olduğuna, olduğunu ve mutlaka gerçekleşeceğini bildirip insanoğlunu uyandırmayı dilerken kıyamet safhalarından dört tanesine yemin ederek işin azametine işarette bulunuyor. Bir, gök yarıldığında, burada önce göğün yarılacağını konu ediliyor. Bu iki şekilde yorumlanmıştır. Birincisi, kıyamette Allah'ın yüksek kudret ve heybetinden gök yarılacaktır. İkincisi, Furkan suresi yirmi beşinci ayette şu mealde bir yarılma olayından söz edilmektedir. O gün gök beyaz bulutlar şeklinde bir görünüm vererek yarılacak da melekler grup grup inecekler. Rahman suresi otuz yedinci ayette gök yarılıp gül rengine dönüşerek yağ gibi eridiği zaman, Nebe suresi ayet on dokuz. Gökler açılarak kapı kapı olacak. Hakka suresi ayet on altı. Gök yarılır, o gün artık o bütün güç ve ölçüsünü kaybetmiş olur. Müzzemmil suresi ayet on sekiz. Gök onlarla o günün dehşetiyle çatlamıştır, çatlayacaktır. Onun vaadi mutlaka yerine gelecektir. O halde kıyamet olayı meydana gelince mevcut sistemler bozulup kainatın düzeni bozulacak, çok cisimler yağ gibi eriyecek, gökler de yarılacaktır. Ya eyyühen nâsü mâ garrake bi rabbikel kerim. Ey insan, o kerim olan Rabbine karşı seni ne aldattı? Ellezî halakake fesevvâke feadelek. O ki seni yarattı ve düzenine koydu ve seni sana uygun bir biçim verdi. Fi eyyi suretin mâ şâ'e rakkebek. Seni muhtelif suretlerden dilediği şekilde meydana getirdi. Kella bel tükezzibûne biddin. Hayır, doğrusu siz ceza gününü inkar ediyorsunuz. Ve inne aleyküm lehafızin. Muhakkak sizin üzerinizde gözcü melekler var. Kiramen katibin, kıymetli katipler var. Ya'lemûne mâ tef'alûn. Her ne yaparsanız onlar bilirler. Yüce Allah'ın insanlardan yana koyduğu hayat düzeni ve o düzene hareket sağlayan sağlayan yaratılış çarkı çok mükemmel plana göre yürütülmektedir. Mesela beynimizi oluşturan trilyonlarca hücre bir bakıma her biri bağımsız olmakla beraber oluşturdukları beden ve organ yapısında birleşmekte ve ortak bir çalışma sürdürmektedirler. Aynı zamanda her hücre yüklendiği programı bir yanlışlığa meydan vermeden yerine getirmekte son derece mahirdir. Vücudumuzu oluşturan bu sayısı belirsiz hücrelerden her gün milyonlarca ölmekte ve yenileri onların yerini almaktadır. Almaktadır ki bizim bundan haberimiz bile olmamaktadır.
Böylece canlı olan bunca hücreyi öldüren ve hemen arkasından yenilerini yaratıp onların yerlerini dolduran Yüce Allah, bizi öldürdükten sonra tekrar diriltmeye kadir değil midir? Bir hücreyi yaratmak ne ise ona göre bir insanı yaratmak, onu öldürmek ve diriltmek de o kadar kolay ve basittir. Aslında onun yüksek kudreti karşısında bu konuda kolay ve basit kavramlarını bile kullanmamız anlamsızdır. İşte vücudumuzda cereyan eden bu baş döndürücü işleyiş ve onarımdan haberimiz bile olmamakta ve yüksek bir kudretin yaratma tecellisinin içimizde faaliyette bulunduğunu görmemekteyiz. İnnel ebrâre lefî naîm. Muhakkak iyiler cennette refah içindedirler. Ve innel füccâre lefî cehîm. Şüphesiz ki kötüler cehennemdedirler. Yaslavneha yevmeddin. Ceza günü oraya girecekler. Ve mâhum anhâ bigaibin. Hem oradan kaybolacak değiller, kaçamazlar, yok olup kurtulamazlar. İnsanın ruhu bedeninden çok önce yaratılmıştır. Ruhun dünyaya indirilip kendine ait yaratılan bedene girmesiyle yepyeni bir yolculuk başlar. Dünya, kabir, berzah derken kıyamet olayının meydana gelmesi, hesap faslının başlaması ve yolculuğun son çizgisine gelip dayanması, artık o alemden ayrılmak, başka bir aleme göç etmek veya diğer bir ülkeye sığınmak diye bir konu kalmaz. Herkes niyetine göre işlediği şeylerin, sergilediği amellerin karşılığını hiçbir haksızlığa uğramadan görür. Bunun için Yüce Allah konumuzu oluşturan ayette Yevmiddin, yani hesap, ceza ve mükafat günü diye sağlam bir ölçü karşımıza koymakta ve dünya hayatında bütün söz ve davranışlarımızı İş ve amelimizi buna göre düzene sokmamızı emretmektedir. Böylece iman çizgisinde hayatını iyi ve güzel amellerle süsleyenler uzak bir yolculuktan evlerine dönüp ehline, ailesine kavuşanlar gibi sevinirler. İnkarcı sapıklar, suçlu, günahkar azgınlar ve zalim zorbalar ise efendisinden kaçan ve fakat ona dönmek zorunda olan köleler gibi mahcup, mükedder ve pişman olarak üzülür ve kahrolurlar. Evet, Rabbinden, Yüce Allah'tan kaçan, ona karşı gelip emirlerini dinlemeyen ve uygulamayı uygulamayanlar unutmasınlar ki bu kaçmanın ve nankörlüğün sonu Allah'a döndürülmek ve onun huzurunda hesap vermektir. Ve ma edrake ma yevmiddin. Sen bilir misin ceza günü nedir? Sümme ma edrake ma yevmiddin. Evet, sana ne bildirdi? Ceza günü nedir? Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a vel emru yevme izin lillah. O gün hiç kimse kimseye bir şey yapmaya, yardım etmeye gücü olmaz, muktedir olamaz. O gün yalnız emir Allah'ındır. Sadakallahül azim.